Evet dostlar, Trabzon Liman İşletmeciliği A Ş. Şimdi Trabzon Liman'a baktığımız zaman neler gözüküyor? Hemen şöyle bir bakmaya çalışalım. Hedeflediği bölge arkadaşlar bir defa yüz yirmi yedi lira. Bakın burada herhangi bir sıkıntı var mı onu da bakalım. Hedeflediği bölgeyi neye göre yaptık? Bakın çanak, çanak formasyonuna göre. Yani tepenin yetmiş iki, dibinde otuz sekiz yirmi sekiz olduğunda arkadaşlar hissenin Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi yüz yirmi yedi lira olarak karşımıza çıkıyor. E, hisseye baktığımız zaman sağ tarafa doğru çıkarken arkadaşlar hacim artmış. Bu hacmin artması bizim için olumlu. Yani fiyat yükselmiş, hacim gayet de yükselmiş, desteklemiş. Yukarı yönlü bir hareketi destekledi. Peki bunun dışında arkadaşlar başka neler var elimizin altında? Şimdi en yakın direncimiz kaçmış? doksan üç nokta altmış üçmüş arkadaşlar. Şuradaki Fibonacci seviyesi ve şu aşamada arkadaşlar anladığım kadarıyla bakın tam bu bölgede arkadaşlar bizim için direnç olmuş gibi gözüküyor. Kendinize görüyorsunuz. Hisse gelmiş arkadaşlar burada çakılmış kalmış gibi gözüküyor. Peki burada neler bekliyor bizi? Hisse bir defa yukarı doğru çıkmak için bayağı bir bocalamış. Bollinger Bandı'nın dışına kendisini atmış arkadaşlar. Şurada hemen şu bölgeyi anlatalım. Bakın Bollinger Bandı şu mavi bulutumsu bölgenin dışına atmış hisse kendini ve ister istemez de bu Bollinger Bandı'nın dışına çok fazla çıkarsak bugün olmasa yarın, yarın olmasa bir hafta sonra, bir hafta olmasa iki ay sonra arkadaşlar şeklinde elinde sonunda aşağı doğru bir düzeltme yapabiliyor. Bu süreç ne kadar çok geç gelirse o kadar çok arkadaşlar bizim için sıkıntı, onu da söyleyelim. Ve arkadaşlar başka neler söyleyebiliriz? Hemen şöyle kontrol edelim. Ee, Ichimoku Bollinger ve hacim altına baktığımız zaman Ichimoku bulutu da gayet yeşil. Yeşil olması orta ve uzun vade için bizim için iyi. Bollinger bandının üstünden kapatması bu da bizim için olumlu. Hacme baktığımız zaman zaten fiyat yükselirken hacim artmış. Fiyat düşerken hacim düşmüş. Bu da bizim tekrar fiyat çıkarken hacim artmış. Bu da bizim için orta ve uzun vade için olumlu. Burada herhangi ciddi bir sıkıntı gözükmüyor. Yukarı yönlü bir hareket sanki devam edecekmiş gibi gözüküyor ve hedeflediği bölgeler arkadaşlar kabaca tekrar söyleyeyim. yüz yirmi yedi lira seksen dört kuruşa kadar çıkma ihtimali var diye söyleyebiliriz Trabzon Liman'da. Ve gelelim I C B C'ye arkadaşlar. I C B C T bizim için neler diyor bir de onu kontrol edelim. Şimdi I C B C T'ye baktığımız zaman arkadaşlar daha önce bizim direnç olan bölgelerimizin hepsi gayet de güzel arkadaşlar, dayanmış gibi duruyor. Bunları bir silelim. Şimdi baktığımız zaman hedeflediği bölge ne? Hedeflediği bölge bir defa bizim için iki, yirmi lira seksen beş kuruş olarak karşımıza çıktı. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıkan bir bölge. Peki başka nelerimiz var arkadaşlar? Hisseye şöyle kontrol ettiğimizde hemen baktığımızda neler gözüküyor? Hissenin bir defa destek noktası elimizin altında. En yakın desteği şöyle bakalım arkadaşlar, yatay ışın. En yakın desteği on lira yirmi altı kuruş. Onun altına düşemediği bölgeler arkadaşlar dokuz elli dokuz ve onun altına arkadaşlar sağlam bir destek gibi gözüken daha önce düşmeyi deneyip de düşemediği bölge sekiz lira otuz yedi kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Direnç olarak on bir yetmiş sekiz, hatta bunu biraz güncelleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle baktığım zaman kaç çıktı? on iki lira sıfır otuz üç kuruş. Ondan sonra arkadaşlar on beş yirmi dört ve hedef noktası olarak da yirmi lira seksen beş kuruş karşımıza çıkıyor.
Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası kaçmış? on lira kırk yedi kuruş. E fiyat da bunun üzerine herhangi bir sıkıntı yok. Ancak diye başlayalım. Bakın burada arkadaşlar Bollinger bandının dışına çıktığı için ister istemez sıkıntı yaratacak bir durum. Bakın şurada aynısı. Mavi bölgenin dışına çıktığı zaman arkadaşlar ertesi gün aşağı doğru çakıyorlar. Bakın burada aynısı. Uzun süre gitmiş gitmiş daha sert bir geri çekilme arkadaşlar. Bakın burada da gitmiş geri çekilmiş gitmiş geri çekilmiş. Netice arkadaşlar şu aşamada bir Bollinger bandının dışına çıktığı için ister istemez bir geri çekilmeden düzeltme anlamında bahsedebiliriz. Bu da bizim için dikkat edilmesi gereken bir durum. Kısa vadede böyle bir handikap, böyle bir risk var gözüküyor. Evet, genel görüntü bu şekilde. Bunların hiçbir al tut sat tavsiyesi değildir diye söyleyelim. Evet arkadaşlar, şimdiki sıradaki hissemiz Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret A Ş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman neler gözüküyor? Hissemizin bir defa doğal süreci otuz lira otuz yedi kuruştan arkadaşlar gayet de güzel yere gelmiş ve şu andaki değeri kırk lira arkadaşlar. Yaklaşık yüzde otuz daha fazla bir artış şeklinde karşımıza çıktı. Peki buradan biz ne anlamalıyız? Şimdi hisseler arkadaşlar burada iki şey anlayacağız gibi duruyor. Bir defa şu, neyse bu hedef kalsın. Bir R S I'mize bakalım. R S I'miz diyor ki arkadaşlar bakın tepe noktası itibariyle baktığımız zaman fiyat yükselirken arkadaşlar kırmızı olan R S I değerimiz aşağı doğru düşüyor. Yani bir negatif uyumsuzluk var. Dikkatli ol diyor burası. R S I bunu diyor. Peki bunun dışında arkadaşlar bakacağımız neler var? Bir de e, fiyat yükselirken arkadaşlar bakın şuraya kadar tam şöyle diyelim. Çanak tamamlama modelimiz var arkadaşlar. Bakın çanağı gayet de desteklemiş. Şuraya kadar desteklemiş. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şurada da hatta desteklemiş diyebileceğiz ama bundan sonra ne zamandan itibaren onu da söyleyelim. Bakın e, arkadaşlar burası neresiymiş tarih olarak beş Mayıs yirmi dokuz Mayıs pardon yirmi dokuz Mayıs'tan itibaren fiyat yukarı çıkarken hacim düşmüş. Örneklendirelim arkadaşlar. Dip bölgesindeki hacimimiz on üç milyon lot. Fiyat yukarı çıktığında hacim kaça çıkmış arkadaşlar? üç milyon yedi yüze düşmüş. Bakın fiyat yukarı çıkarken ortalama hacim arkadaşlar üçte birine düşmüş. Bu da bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yükselişlerini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Açıkçası hani ben bunun ciddi bir hacim yukarı gitmesini beklerken şu aşama hissede aşağı yönlü baskı artıyor. Özellikle söylemekte fayda var. Bir de kısa vadeli arkadaşlar Bollinger Bandı'nın dışında çok fazla geziyor. Dikkat etmekte fayda var. Yani hissede daha da fazla aşağı doğru sert, düz, sert düzeltme olabilir. Özellikle düzeltme seviyelerinde madem söylemeye çalışalım arkadaşlar. Burada hemen baktığımız zaman bakın şöyle bir görüntü çıkıyor. Yükselişin başladığı bölge itibariyle hisse bir anda kendini yirmi altılarda bulma ihtimali var arkadaşlar. Fibonacci geri çekilmesine baktığımız zaman böyle bir görüntü çıkardı karşımıza çıktı arkadaşlar. Genel görüntüde bunu söyleyelim. Tabii e, bunun tek sebebi var arkadaşlar. Hem hacim hem R S I arkadaşlar. Bunun tek sebebi, yani tek sebebi iki tane sebebi karşımıza çıktı.
Evet arkadaşlar, şimdiki hissemiz hangisi? Koleksiyon Mobilya Sanayi A Ş. Şimdi arkadaşlar koleksiyonda bizim için hedeflenen bölge neydi? Hedeflenen bir defa bizim için yedi lira altmış kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Hacim bunu destekliyor mu arkadaşlar? Hacim şu aşamada bunu desteklemiyor. Neden? Bakın arkadaşlar fiyat belli bir yere kadar desteklemiş. Bakın şuradan itibaren hangi şuraya kadar arkadaşlar fiyat desteklemiş. Ondan sonra fiyat yükselmesine rağmen hacimde çok da ciddi bir yükseliş yok ama hacim gayet de arkadaşlar yukarı doğru çıkmadan fiyat yukarı çıkmış. Açıkçası ilk defa böyle bir hisseyle karşılaşıyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hacimsiz bir şekilde en azından yükselirken ki veya düşerken ki hacimden daha düşük bir hacimle arkadaşlar, veya dip bölgesindeki hacimden daha düşük. Mesela şöyle anlatalım. Bakın dip bölgesindeki ortalama hacim arkadaşlar şu aşamada kaçmış? Tam şu dip bölgesinde sekiz milyon lot civarında arkadaşlar. Buraya baktığım zaman yedi milyon dört yüz bin. Yani ilk defa arkadaşlar böyle bir durumla karşılaştım. Yani bizim, benim beklentim neydi açıkçası? Şunun hacmi desteklemesiydi. Açıkçası koleksiyon mobilya arkadaşlar şu aşamada benim güvendiğim bir hisse değil. Teknik olarak çanağını, çanağını tamamlamış. Baktığımız zaman yedi virgül altmış seviyesine oldukça yaklaşmış. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar burada hacim olmadan ben şu aşamada bunun çok da yükselişinin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Hani burada bir alım ol, hacim olacak ki arkadaşlar, yani alım olacak ki hacim olacak ve şu aşamada bununla ilgili bir durum söz konusu değil ama onun dışına baktığımız zaman da zaten Ichimoku bulutu olumlu gözüküyor. Bollinger Bandı olumlu gözüküyor. Tek güvenemediğimiz ne var arkadaşlar? Hacim olarak karşımıza çıkıyor. R S I'ye de baktığım zaman R S I'de arkadaşlar bakın bir düşüş söz konusu. Şu kırmızı barımız tepeden itibaren aşağı doğru bir düşüş var. Hafiften yükselmiş olsa bile eski seviyelerine daha gelememiş. R S I'de arkadaşlar hisse için diyor ki biraz temkinli olunması gerekiyor gibi gözüküyor. Hisseye gitmez demem ama arkadaşlar çünkü teknik nedir arkadaşlar? Geçmişten gelen grafiklerin bir yansıması. Neticede geçmiş verilerle ilgili bir durum. Geçmiş tecrübenin aktarılmasına yarayacak bir durum arkadaşlar ama gelecek ilgili de sadece şunu söyleme ihtimalimiz var. Yani hissede biraz baskı olma ihtimali var aşağı yönlü. Buna dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyelim arkadaşlar. Bu arada bir de gübreye bakalım arkadaşlar. Gübretaş'a. Evet, gübre fabrikaları daha doğrusu arkadaşlar, hemen gübre fabrikalarında neler var neler yok. Şimdi gübre fabrikalarında arkadaşlar hisseye baktığımız zaman hisse bir defa tepe noktası yedi yüz yetmiş lira yetmiş sekiz kuruş. Peki bizim arkadaşlar şu andaki fiyatımız kaç? üç yüz elli altı lira. Yani yaklaşık olarak da hemen hemen iki kata yakın hala bir potansiyeli var. Onu söylemekte fayda var. Hisseye baktığımız zaman bakın arkadaşlar son çıkışla beraber hacimde ortalama ciddi bir artış var. Hacim şu aşamada yükselişi destekliyor arkadaşlar. Onu söylemekte fayda var. Bunun dışında orta ve uzun vade için bakarsak eğer Ichimoku bulutu zaten orta vade için yükseliş trendi destekliyor. Bollinger Bandı orta noktanın üzerine kapattığı için bakın şurası değerimiz kaçmış? üç yüz otuz. Fiyatımız üç yüz elli altı. Bu da orta vade yükseliş trendi destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın son kısım için konuşuyorum. Fiyat yükselirken ortalama hacim arkadaşlar bizim yükselişimizi destekliyor. Peki direnç ve destek noktasında elimizin altında neler var? Bir defa direncimiz şu aşamada üç yüz yetmiş ve çanak hedefi olarak da üç yüz doksan iki. Destek olarak elimizin altında ne var? Destek olarak da arkadaşlar üç yüz ve altına baktığımız zaman hemen şurada bir tane daha desteğimiz var. Şöyle iki yüz yetmiş yedi ve iki yüz kırk üç arkadaşlar bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkan bölgeler.
Ee, kısa vade dediğimiz gibi bir ufak bir düzeltme yapma ihtimali var. Arkadaşlar onun da sebebi şu. Bakın e, Bollinger Bandı'nın dışına ne kadar çok çıkarsa ister istemez bir düzeltme yapabiliyor ama bu düzeltmeyi en kötü ihtimalle üç yüz otuza kadar gerçekleştirebilir. E, tabii ki e, hani bizim gönül ne ister? Gönül tabii yukarı doğru çıkmasını ister ama yukarı hareketler arkadaşlar e, tabii ki sağlıklı düzeltmelerle gerçekleşebilir. Bu da bizim için arkadaşlar takip edilmesi gereken kısa vadeli bir not, anekdot olarak da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Genel görüntü gübre fabrikalarında bu şekilde karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, Deva Holding A Ş güzel bir çanak modellemesi var. Gayet de hoş. Sağ tarafa giderken de gayet güzel hacim arkadaşlar. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Nereye kadar sıkıntı yok arkadaşlar? <laughs> Şuraya kadar sıkıntı yok. Yani sekizinci ayın dördünden sonra arkadaşlar hisse biraz cıvıtmış. Onu söyleyeyim. Gidiyor ama hisse kendisi giderken nereye gittiğini düşünüyor açıkçası. Neden onu da anlatacağım. Ee, şimdi arkadaşlar orta ve uzun vadede şu aşamada hedefimiz yüz yirmi altı lira. Ee, şu anda trend sadece bir hacimden dolayı bir sekteye uğrama imkanı var. Ee, kısa vadede arkadaşlar şöyle diyelim. Yani e, önümüzdeki süreçte hani yeni bir hacim gelmese tam da şurada arkadaşlar. Bakın şu bölgede ciddi bir hacim gelmezse arkadaşlar hisse büyük ihtimal bir düzeltmeye sert bir şekilde gitme ihtimali var. Neden? Bakın şurada arkadaşlar daha rahat anlayabilmeniz için iki tane trend çizgisi çizeceğim. Bakın bir tanesi arkadaşlar sekizinci aydan sonra hemen bir tanesi şöyle bir trend çizgisi çizeceğim arkadaşlar. Bunları sileceğim burasını sadece anlatmak için, olayı biraz daha rahat anlatabilmek için. Bakın bir tanesi yukarı çıkıyor arkadaşlar. Fiyatlara bu fiyat. Hacime baktığım zaman arkadaşlar hacimle ne yapıyor? Aşağı doğru gidiyor. Yani bu aslında biraz bize sıkıntı yaratıyor. Yani fiyat yukarı giderken hacmin aşağı düşmesi arkadaşlar bizim için biraz olumsuz, bu bir kısa vade için. R S I'ye baktığımız zaman arkadaşlar R S I'de de benzer bir şekilde bakın şurada arkadaşlar rahatla anlatalım bunu. Şöyle R S I. Şimdi fiyat hacim ilişkisini gördük. Onu anlatalım. Burayı sileceğiz şimdi arkadaşlar. Hatta bunu silmeyelim. Şöyle yapalım. Alttaki fiyat. Hatta bunu da kalsın arkadaşlar. Bakın. R S I'de de arkadaşlar bakın aynı dönemde hemen hemen fiyat aşağı bakın. Negatif uyumsuzluk var arkadaşlar. Gerçi bir alttan bir üstten yaptık ama netice arkadaşlar bir negatif uyumsuzluk demeyelim de şöyle R S I aşağı doğru inerken arkadaşlar R S I aşağı doğru inerken indikatör olarak fiyat yukarı çıkıyor. Bu da hisse aslında ben çıkmak istemiyorum ama zorla beni çıkarıyorlarmış gibi bir görüntüyü karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Bu da olumlu mu? Yani olumlu ihtimali var arkadaşlar ama şöyle orta ve uzun vadede bir sıkıntı yok. Kısa vadede cümle yanlış kurduk. Olumlu değil arkadaşlar da. Orta ve uzun vadede olumlu ama kısa vadede biraz sıkıntı yaratma ihtimali var. Hem hacim hem de R S I'ye baktığımız zaman böyle bir görüntü çıkıyor arkadaşlar Deva Holding'de. Onun dışında baktığımız zaman Ichimoku gayet olumlu, yeşil olmasından dolayı Bollinger de gayet olumlu, orta noktasının üzerine kapatmış. Hacim ama şu aşamada bizim için biraz sıkıntı olarak karşımıza çıkıyor. Genel görüntü bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Hem e, hacimsel olarak hem de arkadaşlar R S I olarak da biraz olumsuza doğru gitme ihtimali var. Bir düzeltme yapma şansı var. Hisse gitmez demem. Hisse gider ama ne kadar çok gecikirse düzeltme o kadar çok sert olma ihtimali var. Bunu özellikle belirtmekte fayda var arkadaşlar.
Vakıf Finansal Kiralama A Ş. Şimdi arkadaşlar Vakıf Bank'a baktığımız zaman burada da yine benzer bir çanak muhabbetimiz var. Çanağı arkadaşlar yalnız tamamlamış gibi. Neredeyse çanağa yakınlaşmış. En yüksek gördüğü nokta şu aşama gördüğümüz kadar on bir nokta altmış bir. Bizim çanak hedefimiz arkadaşlar on bir lira seksen yedi kuruş olarak karşımıza çıktı. Şimdi burası bizim için neydi? Bir e, normal doğal bir hedefti arkadaşlar. Hedef gerçekleşmiş diyebileceğiz. Ama netice direnç olarak şu aşamada on bir nokta altmış yedi direnç olarak karşımıza çıktı. Destek olarak elimizde ne var arkadaşlar? Hemen şunları bir silelim. Destek olarak elimizde arkadaşlar. Hoş geldiniz Burak Bey. Destek olarak arkadaşlar elimizde gördüğümüz kadarıyla şu aşamada hemen şöyle baktığımız zaman ilk önce arkadaşlar şurası dokuz nokta kırk dört. Arkasından baktığımız zaman işte burası biraz kritik olan bir yer. Onu da belirtelim hemen şöyle arkadaşlar. Bakın şurası tam da evet, şurası arkadaşlar sekiz nokta elli dört. Neden kritik diye söyledik arkadaşlar. Bakın şurada bir neyimiz var? Gap var arkadaşlar. Bu gap'i hızlı bir şekilde doldurabilirse inşallah doldurmaz çünkü çok aşağıda kalmış. Ciddi sıkıntı olabilir. Hissenin peki yönelimi ne olacak arkadaşlar? Hissede bir defa bakın. Fiyat çıkarken hacim bir defa arkadaşlar ne olmuş? Fiyat çıkarken bakın fiyat çıkıyor. Hacim aşağı düşmeye başlamış. Bu da ister istemez bir gerginlik yaratıyor. Yani aslında vakıf finansal kiralama biraz e, sert bir düzeltme hareketi bekliyormuş gibi gözüküyor. Bunu söyleyelim kısa vade için ama orta ve uzun vadede arkadaşlar çok da ciddi bir sıkıntımız şu aşamada yok. Yalnız yukarıdaki yeni bir formasyon da oluşturması gerekiyorsa eğer bunu yeni bir hacimle beraber yapması lazım. Şuradaki en azından şuradan daha yüksek bir hacimle ve şu aşama arkadaşlar hacim çok da yeterli değil bu anlamda bakarsak. Yani orta ve uzun vadede çok ciddi sıkıntı olmasa da kısa vadede sert bir düzeltme görme ihtimalimiz var. Vakıf finansal katılımda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Çimsa Çimento Sanayi ve Ticaret A Ş hisseye baktığımız zaman hisselerine gözüküyor. Hissede bir defa arkadaşlar güzel bir çanak muhabbetimiz var. Çanak muhabbetinden sonra hisse Fibonacci seviyesi olarak baktığımız zaman iki nokta altmış bir seviyesi üç yüz on iki lira altmış kuruşa kadar gitme ihtimali var arkadaşlar. Burası bizim için gayet uygun bir ortam gibi gözüküyor. Hacim burada zaten yükselişe destek vermiş. Bakın dip bölgesinde arkadaşlar hacim yukarı çıkarken fiyat yukarı çıkmış ama ondan sonraki süreçte arkadaşlar bakın zaten e, fiyat yükselemediği için hacim bir geri e, hacim daha doğrusu e, hacim yükselemediği için fiyat geri çekilmeye başlamış. Daha sonra da hacim arkadaşlar yukarı doğru çıkarken fiyat da yukarı yönlü hareketini çakmış, yukarı doğru gitmiş gibi gözüküyor. Peki bundan sonra beklenti ne olabilir? Beklenti aslında kısa vadede, şey orta ve uzun vadede herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Dediğimiz gibi yukarı doğru hedeflemesi en az üç yüz on iki lira gibi gözüküyor. Tabi bunların hiçbiri altı sat tavsiyesi değil. Burada dikkat etmemiz gereken şu açıkçası. Bakın arkadaşlar buradaki Bollinger bandının üstüne yukarı doğru çıktığı zaman hisse e, tabii ki bir gerilim yaratacak. Aşağı doğru bir baskı unsuru olacak. Neden? Bollinger bandının dışında kapatmalar arkadaşlar ister istemez düzeltmeleri de beraberine getiriyor ki zaten son gün düzeltmesi de aslında Bollinger bandının üst noktasına çıkmasından dolayı az çok çıkma ihtimali, yani aşağı doğru düşme ihtimalini karşımıza çıkarmıştı zaten.
Peki olası bir geri çekilmede bizim için en sağlam destek neresi? yüz doksan sekiz lira seksen beş kuruş arkadaşlar bizim için en sağlam destek. İlla buraya gelecek diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar ama neticede burada bizim için en sağlam destek Bollinger Bandı'nın orta noktası olan şu yüz doksan sekiz lira seksen beş kuruş gibi gözüküyor. Bunun dışına baktığımız zaman zaten hem Ichimoku'da hem Bollinger'de gayet olumlu yükselişlerini destekliyor. Hacime baktığımız zaman arkadaşlar hacimli yukarı yönlü bir hareketi destekliyor. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Genel görüntüde açıkçası orta ve uzun vade için iyi ama kısa vade için biraz sıkıntı olarak karşımıza çıktı Çimsa'da arkadaşlar. Çimsa'dan sonra Conse'ye bakalım. Conse bizim için ne diyor? Bakalım Conse'de durum nedir ne değildir diye. Consus Enerji İşletmeciliği Hizmetleri A Ş arkadaşlar. Enerji sektöründen bir hisse. Şimdi baktığımız zaman Conse'de neler gözüküyor? Conse'de bir defa arkadaşlar bakın hisse daha bebek hisse gibi gözüküyor. Bana göre bebek hisseden kastım şu. Hissenin bir defa daha çan, çanağı tamamlamasına bayağı var arkadaşlar. Neyse, çan, çanağın yarısına hedef noktası on dört lira altmış dört kuruş. Yaklaşık yarısından biraz fazla ama yarısı diyebileceğimiz bir durumda arkadaşlar. Hisse şu aşamada yavaş yavaş pişiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani baktığım zaman benim için olumlu olma ihtimali olan bir hisselerden bir tanesi Conse. Yani otuz lira yetmiş sekiz kuruş bizim e, tabii ki Fibonacci seviyemiz olarak hedef olarak karşımıza çıkıyor. Hisse arkadaşlar gayet hoş bir hisseye benziyor ki büyük ihtimal arkadaşlar önümüzdeki haftalarda atak yapma ihtimali e, var gibi gözüküyor arkadaşlar burada. Çünkü Bollinger Bandı'nın orta noktasında iyi dayanmış. Tam burada e, yirmi günlük hareketli ortalamada artı Ichimoku bulutunun altına düşmemek için de gayet de ciddi bir gayreti var gözüküyor. Hedeflediği bölge arkadaşlar kabaca yüzde iki yüz yetmiş beş bir kar potansiyeli olarak karşımıza çıkıyor. Onu da belirtelim. Şimdi e, orta vadede dediğimiz gibi hedeflediği bölgeler e, kaç liraydı? otuz lira yetmiş sekiz kuruş. Kısa vadede arkadaşlar baktığımız zaman da şu aşamada geri çekilmesine başlamış. üç gündür de arkadaşlar burada bir dinlenme molası vermeye çalışıyor ki bu da bizim için iyi. üç gündür bunun altına düşmüyor. Yalnız son gün biraz arkadaşlar ciddi bir hacim oluşmuş. İşte bu biraz beni tedirgin ediyor açıkçası. Son gün hacim çok fazla olmasaydı iyiydi ama neticede Bollinger bandına tutulmuş. Bu da hisse için gayet olumlu olabilecek bir durum olarak karşımıza çıkıyor tutunması sebebiyle ama hacim biraz ürkütüyor. Ichimoku bulutu zaten yeşil, yeşil olmasından dolayı olumlu. Bollinger bandının üstüne kapatmış orta noktasını. Bu da gayet olumlu. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar fiyat yükselirken ortalama hacimle yükselmiş. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Yani hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim sadece şu bölgeye baktığımız zaman arkadaşlar son beş güne baktığımız zaman gayet olumlu yükselişlerini desteklediği rahatlıkla söyleyebiliriz.